Evet, burada çok yaşlı teyzeler vardı. Amca vardı. Hayatını kaybetti. Evi kapandı. Oğlu, kızı, damadı gelirse ancak oluyor. Burası da aynı. Bu köy evimiz. Eski tarihi evler. Burada kimse kalmıyor. Buradan önce çok insanlar kalıyordu. Neler yaşandı bu hayat evde, neler yokluk göründü. Karşıdaki ev, ev de aynı bu şekil. Şimdi hiç kimse kalmadı. İşte köyümüzdeki toprak evimiz. Karşıdaki kaya, Sarıkaya dediğimiz yer. Burada bir tane kalan var. Orada var. Fazla saysan on kişi zor sayarsın. İşte eski köy evlerimiz. Şöyle toprak ev. Tarihi evler yani ebemiz dedemiz kaldığı evler. Anlatmaya gerek yok. Köydeki yaşanlar çok zorlukla yaşandı. Çok yoklukla görüldü. Durum böyle şekil. Durum böyle işte bu şekil. Buralarda işte tarih.